Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age.
Şimdi Vesta Life'a geldim. Ay Vesta Life diyorum. Esas altmış yediye. Migros'a gideceğim arkadaşlar. Sonra Carrefour'a. Bir iki eksiğim var. Onları alacağım bakalım. Yanıyor Zonguldak. Alev aldım. O yüzden hemen bir buz gibi içecek içeyim. Kendime geleyim. Alışveriş yapayım. Eve gideyim. Ablam haberleşiriz dedi ama onun da pazarda işi yok. Benim de yok. Çıkmayız herhalde ama. Neyse bakarız artık. Geldim. Bunun adı Bundu galiba. Böyle şeftalili buz gibi. Hadi bakalım, <laughs> bana afiyet olsun. Şöyle bir tane araba alalım. Ne çok araba var. Kaç kilo bu? dört kilo. Orkide. yüz otuz T L. Yani bir tane alayım. Aa, portakal arasak bulamazdık. Ne çok varmış. Kavun on dört doksan da. Ben kavun seçemiyorum işte. Dün ablam almış. Güzel çıktı ama. Bak bu yumuşak. Aa, bu bayağı yumuşak ama. Aa, çürük bu neredeyse. Seçebilsem alırdım aslında, biliyor musunuz? Severim. Neyse onu artık bizim oradan alırız da. Şeker Migros'un var. Un Sinangil yetmiş T L. Sinangil. Evet alıyorduk. Bundan bir tane alalım da bir dakika yırtmadan şöyle. Bugün böyle undu, şekerdi, çaydı. Onları almam lazım. Doğuş'un tiryaki kırk T L. Migros'un yüz yirmi bir. Diğerlerine de bakalım. on ikili yüz altmış altı nokta elli beş. Aa, kaktüsler otuz beş T L'ymiş. İyiymiş de nasıl taşıyayım? Güzelleri de kalmamış. Allah beni, ben unuttum onları almayı, biliyor musunuz? Sarelleler falan indirimdeydi. Şimdi bakın bunlar indirimde. Altın kılıç yüz T L'ye geliyor. Sekin doksan dörde geliyor. Torku'nun süzmesi elli T L'ye geliyor. Alsam mı ki bir tane yarene? Burada da yazıyormuş zaten de. Taze kaşar. Markasını çok bilmiyorum. yüz on iki T L. Şundan bir tane alayım. Açmam çünkü yeni aldım.
Banvit. Oo, ne kadar çok. Aslında Yaren seviyor ama bilemedim. Tereyağı yüz kırk dokuz. Bakayım şöyle. Ha, puding var yedi buçuk lira. İki tane alalım. Şeyde iyi oluyor. Ay düşüyordum. Yarım kilo süt için. Benim aldıklarım bir oluyordu ama olsun. Bunun sadesi de olması lazım. O değil galiba. Kalmamış mı ne? Bir bu kalmış. Ana elli lira olunca bir bu kalmış gerçekten. Ya da ben görmüyorum. Ama evet. Neyse. Bu kırmızı tiryakiler niye her yerde yok acaba ya? Aslında Tirebolu da var da ben bunları hiç denemedim arkadaşlar. Tirebolu. Hem kırmızı hem böyle şey var. Hmm, yeşil. Bir tane alalım. Ha, bir saniye. Üzüm sirkesiyle bunun bu markanın nar ekşisini görüyor musunuz? Ana yok herhalde. Geçen şu bordan almıştım. Migros'un kendi şekeri yüz yirmi bir T L. Bundan alayım. Alanları gördüm. Demek ki güzel, ne bileyim. Ben hiç almamıştım. Evet. Buralardan var mıydı? Nar ekşisini bulamadım yalnız. Benim istediğimi. Var da başka markalar var. Bugün şansıma var ya. Bir tane bu da. Bugün böyle kendi ürünlerini alacağım. Aldıklarım böyle. Şimdi birazcık daha bakınacağım. Carrefour'a uğrayacağım. Oraya da bir bakayım. Ondan sonra eve yavaş yavaş gideriz. Sırada BİM var. Şöyle pirinç alacağım. üç kilo, pardon iki buçuk kilo doksan yedi beş yüz olmuş. Şunu alalım. Daha sonra mercimek yirmi dört beş yüz bir tane mercimek. Aslında bulgurum da az da. Bakayım buna. Ha, güzel. Pazardan alıyorum bulguru genelde ama nohut hiç açılmamış var. Fasulye de biraz var. Yeşil mercimek buzluk da var. Basmati bir tane alsam mı? Aynen, anneme de alacaktım ya. Benim vardı, anneme alayım. Bundan anneme sözüm vardı, unuttum.
Başka arkadaşlar, başka makarnam var mıydı diye. Şöyle bir paket alayım, tam hatırlamadım var mıydı? Bir alalım. Buradan da bunları alacağım işte. Şimdi arabaya koymuştum, altları temizdi. Buraya koydum. Güzel yerleştireceğim. Sadece ekmek bulamadım. Fırıncılar grevdeymiş. Sadece fırında ekmek varmış. İki dakika bir fırına gidip ekmek alacağım. Bunları sizlere gösterip yerleştireceğim. Ondan sonra şöyle hemen bir uzanacağım. Gerçekten çok yoruldum yani. Evet, canım çıkmış olabilir. Kollarımı hissetmiyorum. Şöyle hemen çay suyu koyayım. Kapım da açık zaten. İki bardak çay içtim ama beni kesmedi. Saatlerimiz iki buçuk oldu. Şimdi arkadaşlar toplu bir alışveriş yaptım. Epeydir böyle toplu alışveriş yapmıyordum. Biliyorsunuz ki Yozgat'ta böyle çok çok alıyordum. Ama burada Yaren'le ikimiziz. Hani bittikçe alıyordum. Bugün baktım bayağı bir eksiğim var. Dedim toplu bir alışveriş olsun benim için de. Şimdi hem Migros'a gittim hem BİM'e gittim. Burası yuvarlak bin dokuz yüz altmış küsür tuttu ama ben yuvarlak iki bin diyorum. Hatta iki bini geçtim bile. Arabayı kattım. İşte poğaça, çay içtim. Allah bereket versin. Rabbim herkese çok versin. Fiyatlar yine uçmuş bir durumda. Şunu da söyleyeyim. İhtiyacım olmasa da yedeklemek için e, böyle indirimde ürünler aldım. Mesela duş jeli BİM'de otuz T L uygun geldi. Şu Elidor kullanmıyordum epeydir. Onarıcı görünce böyle elli T L'ydi. Bunu aldım. Şu Viking'i bana yazanlar olmuş. Çok güzel, muhakkak al diye. Dün bir sürü vardı. Bugün baktım iki tane kalmış. Hemen bunu da aldım. Şunlar indirimdeydi. Gerçi göstereceğim şimdi sizlere. Karışık bir şekilde göstereyim. Hemen şeker aldım beş kilo. Şu yağı ilk defa aldım. Annem bunu iki seferdir kullanıyor ve çok memnun. Çok güzel kızım dedi. Ayvalık Birlik taş baskı natürel sızma zeytinyağı beş kilo. Normalde beş kilo almam. Bugün beş kilo aldım. Unumu patlattım. Şuradan hemen arkadaş bana böyle zımbaladı sağ olsun. dört kiloluk orkide aldım. Migros'ta süt bir taneydi. Bim'den de aldım. Üzüm sirkesi aldım. E, şunlar indirimdeydi. Bir tane yine şundan aldım. Ağlayan pastaya yakışıyor. Kakao aldım. Şunu ablama aldım zaten. Bunu anneme aldım. Daha sonra arkadaşlar bir tane çay almıştım Migros'tan. Carrefour'dan bir tane daha aldım. Peynirler indirimdeydi. Yalan yok, dursun dolapta diye aldım. Şöyle Tukaş'ın tenekede aldım. Nasıl olsa tapırıma boşaltıyorum. Ketçap, mayonez dediğim gibi sarelleler indirimdeydi. Süper fresh salatalar da iyi oluyor. Çöp poşeti Bim'den aldım. Efsane baldo kullanmayanlar yoktur. Çok güzel bir pirinç. İşte mercimeğim azdı, bulgurum azdı. Makarna bir tane aldım evde vardır diye. Şunu kendime aldım. Ne yalan söyleyeyim, canım istedi, yapacağım. Tuz aldım.
Cips aldım. Ekmek aldım şöyle tam buğday. İndirimli ürünlerden almış oldum. Çünkü kaşar peyniri indirimdeydi. Şunlar indirimdeydi. Dediğim gibi bunlar indirimdeydi. Yine bunlar aynı şekilde. Ne bileyim aldım işte arkadaşlar. Allah bereket versin. Rabbim ağız tadıyla sağlıkla yemeği nasip etsin. Bu arada deterjan almayı unutmuşum. Beyazlar için deterjan alacaktım. Yumuşatıcım falan var da. Ya düşünün, bunun içinde tuvalet kağıdı, rulo peçete, ne bileyim deterjan, et, kıyma, tavuk zaten yok. Onlar dolapta vardı. Allah herkese yardım etsin. Herkese kurban olduğum Allah alım gücü versin. Şimdi ben bunları hemen yerleştireyim. Çay demliyorum. Belki bunu yaparım, bilmiyorum. O zaman bana kolay gelsin. Hadi bakalım. İşte böyle ekmek satan yerler iki gündür kapalı. Ben de fırından aldım ekmeği. Aa, burada pazar var bakın. Acaba ablamın var mı ki? Gerçi yeni almıştı o. Yine bir sorsam ablama, iki dakika arayayım da. Güzel biber var. Maydanozlar. Bir ablamı arayayım ben. Ha, taze taze. Neredeyiz abla?
Liman arkasında.
Ama bir sıcak arkadaşlar. Bir sıcak.
Yumurtayı kırsan yumurta pişer.
Ay, gerçekten. Ablamla bakmayın çıktık böyle. Hani ablamın da izni bugün ne? Perşembe.
Bitti, bir şey kalmadı. Üç gün kaldı.
Ha, hafta sonu. <laughs> Hem dedik değerlendirelim.
Of.
Eniştem çünkü başka arkadaşına boya yapmaya başladı.
Vallahi ya. Adamcağız kıramıyor hatır için.
Evet.
Biri bitiyor, biri başlıyor.
Tam deniz havası var ya, şurada girenler var.
O da sağ olsun, gez, gez Yeşim'le dolaş. Gezsenize. Evde niye duruyorsunuz? Dün mesela bir yere gitmedik. Niye dün bir yere gitmiyorsunuz?
Ha, dün ilk defa gitmedik.
Gitsenize, gezsenize.
Ama dün dün şeyden de oldu ama.
Değişik yerlere gidin, gezin.
Ben doktora gittim.
Aynen Yeşim.
Geldim alışverişe, arabayı yıkat, onları yerleştir.
<coughs>
Ablam bir ara hatta dün akşam kısır yaptım gel dedi.
Evet, çay içmeye çağırdım, kahvaltıya çağırdım hastaneden sonra.
Kımıldayacak halim yoktu. Ama dün ben çok yoruldum. Sıcak eziyor abla ya.
Evet evet aynen.
Bak şimdi gidince yine öyle olacağız.
Ay benim şimdi şu denize atlayasım geldi.
Ay şu an bakın size göstereyim, benim bile geldi.
Çok güzel.
Hadi atlayalım mı? Güzel olur değil mi?
Değil mi?
Ay şuralarda yüzenler var da.
Baksana ne kadar güzel.
Buralar derin mi? Yo.
Yok be, çok derin değil.
Biz de gitsek mi ki ya?
Ama yine var Yeşim bak. Ben diyorum Filyos'a gidelim diye ya.
Filyos'a.
Evet. Trenle.
Abla eziyet olur trenle ama.
Yeşim hiç de eziyet olmaz. Niye eziyet olacak ya?
Filyos'a.
Aynı bir Ne?
Oralarda şey var mı ki? Deniz kenarında büfe falan var mı ki?
Her şey var. Niye olmasın Filyos? Oraya millet e, şey bile kiralıyor orada.
Ne?
E, Ee, evler pansiyon biçiminde evleri veriyorlar ya.
Bakalım şurada da inşallah yani ileride esiyordur, oturabiliriz. Yoksa ablama diyorum oturamazsak kalkarız. Çünkü gerçekten hani hep sıcak diyordum ama bugün farklı bir sıcak. Değil mi? Ben de aslında kafama onu takayım dedim, sonra takmadım.
Niye?
Ne bileyim. Aslında bu elbiseye de uyardı.
Yerde ha. Ben de bu elbisemi giydim.
Güzel olmuş. Ben de elbise oh rahat. Öyle bir yer bulduk ki böyle tam esiyor. Fırıl fırıl. Değil mi?
Hı hı.
Bakayım deniz temiz. Atlıyorum abla. Aa, balıklar var.
Her zaman oluyor balıklar.
İyi pis şey gitti en azından.
Ana.
Hemen şeye dikkat et ya. Bu kadar hep olumsuz ya.
Ne?
<laughs> Telefonu dedin değil mi?
Çok diye atlasam.
Niye alayım ya?
Yeşim atlasam boyumu geçer mi?
Sen de be.
Yılan mı o ne?
Aa, şunlara bak şunlara.
Ne onlar?
Balıklara bak.
Hani?
Görmüyor musun bak?
Aa, bir sürü.
Gördün mü Allah aşkına?
Evet evet bak şurada bak. Kız kocaman onlar ya.
Hmm, şey gibi kız.
Onlar ne balığı? Çinokop'a benziyor.
Çinokop gibi.
Aa.
<laughs> Hadi gel. He, yılan abla. Ay çok güzel esiyor. Sen ne tarafa oturuyorsun?
Sen nereye istiyorsun? Ben böyle geçeyim, sen böyle mi? Nasıl istiyorsun?
Hadi. Sandalyeleri değişmiş buranın, güzel olmuş böyle renkli renkli.
İyi olmuş bence.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Epeydir gelmemiştim. Ablamla ikimizin de aslında karnı tok ama ablam gelmişken yiyelim dedi. Epeydir yemiyorduk. Şöyle ekmek arası değil, ortaya bir tane istedik. Ablam burada.
Merhaba.
Çaylarımız. Ayran da içersek şurada uyurduk herhalde.
Yok be, ben ayırsam güneşe karşı.
Ay abla şurada hamak olsa şimdi. Şu an o kadar esiyor ki anlatamam size.
Ay. Çok güzel.
Vallahi.
Baksana şuraya, şu güzelliğe bir baksana ya. Çok güzel. Deniz çok güzel.
Camiye bak.
Camimiz zaten güzel. Hava çok güzel.
Hadi. Hava hayır sıcak da şu an.
Sıcak ama güzel.
Neyse bakalım. Hadi bize afiyet olsun.
Ay biz insanlar da kışın soğuk.
Ha, nankörüz.
Yazın sıcak.
E, İnsanoğlu öyle işte.
Şurada azıcık oynasak
<laughs> Ama abla farkında mısın bilmiyorum. Burası kum.
Evet.
Bak. İnan ki var ya buraları bile. Ay hep kum burası.
Ha.
Zonguldak denizi taşlıdır. Vallahi kum. Biz daha siftah yapmadık. Bilmem yapabilir miyiz de.
Vallahi.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol canım. Hep beraber olsun.
Bana şeker atmadın değil mi?
Ben bir tane attım.
Ha, attın mı? Böyle çöp gördüğümüzde derler ya biri gelecek. Evet bakın bir kişi bana gelecek.
Misafirin gelecek eşim.
E gelecek ya. <laughs> Gelecek.
Evet. Ben emekli olunca motor alacağım. Ben çok şey alacağım.
Gidebileceğim.
Ben motor alacağım.
Abla onlar su getiriyor. Nereye getiriyor? Gemiye mi?
Aa, evet olabilir.
Şu gemiye mi gidiyorlar ki? Baksana bir dünya su var.
Evet. Yeşim ben motor istiyorum.
Ha, hep gidersin.
Ben karavan istiyorum.
Sanki gidebileceğin motorla.
Aa, ne güzel giderim hem de.
Hı hı.
Ama işte şundan den şey deniz
Da. O suyu nereye getiriyorlar ya?
Ben ne bileyim. Ay canım.
Şimdi Camlı Köşk'ün önünden şurada abla dondurma. Dondurma alacağız. Böyle bir şey ilk defa gördüm ben. Ablam da öyle diyor. Motor desem motor değil. Ne bu?
İşe giderken ben bir tane alsana.
Tek kişilik. Yakından çekemedim. Çok ilginçti ya.
Genç herhalde.
Ha genç. Biz nereye geldik? Zonguldak'ın en güzel camisi. Uzun Mehmet Camisi'ne geldik. Ablamla beraber yürüme geldik. Buradan şeye gideceğiz.
Abi.
Ve hep West Life diyorum ya.
Abi ne?
A V M'ye gideceğiz. Soğuk soğuk dondurmaları yedik.
Aa, şuradan geldik.
Vallahi eve gidince de pert. Vallahi.
Ben çok arayacağım bugünleri.
Allahu Ekber.
Mahkeme. Ay keşke eteğim yanımda başörtüm olsaydı.
İçeride var. Ha, vardır ama dur.
Kurban olayım Allah'ım sana. Ya Rabbi Allah'ım.
Ne güzel okuyor. Biz saatin farkında değiliz ya.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Nereye geldik abla?
Elsiye.
Evet, biraz da burada gezeceğiz. Sahilden sonra hemen seversin. Ama ne güzel, rahattır o. Ne kadarmış?
Keten.
Bak bakalım. dört yüz.
üç yüz doksan dokuz.
Hı, dört yüz ama güzel.
Hmm, ne güzelmiş.
Bir de bak astarlı astarlı.
Rahat olur. Evet. beş yüz kırk dokuz, beş yüz elli ama ne güzel gerçekten. Kapalı arkadaşlarımıza göre aynen. Bu nasıl abla?
Çok güzel bak.
Hmm, hep rahat şeyler.
Baksana şuna.
Ay ne güzel elbiseler var.
Bu ne kadar güzel.
İyi fiyatları da kollu olmasına rağmen değil mi?
Vallahi çok güzel. Evet. Bak.
Elsa eskisi gibi değil. Güzel elbiseler getiriyor. Şu tarafa bakalım. Bakayım. Hmm.
üç yüz doksan dokuz.
Ne güzel ama.
Hı hı.
Değil mi?
Aynen. Rengi ne kadar güzel.
Ha.
Bakayım.
Kumaşı ne kadar güzel.
Güzel.
Ne aldım ben?
Geçen sene. Aa, uzun kollu olsa ne kadar güzel.
Hatırlamadım ki.
Şey, namaz elbisesi.
Hmm. Bu nasıl?
Ay Yeşim şunun güzelliğine bak.
Ay nasıl rahattır. üç yüz elli. Ama kocaman o. Bana ama güzelmiş.
Ama çok güzel.
Ama işte beni bu kollar şey gösteriyor ha.
Ne gösteriyor?
Gerçi ha, böyle açılanlardan mı bu? İri gösteriyor.
Hayır. Nasıl ya?
Hmm.
Geri gösteriyor.
Abla bu sana göre değil ama biliyorsun değil mi? Büyük.
Evet biliyorum.
Bu bana da büyük hatta, bakayım. kırk iki beden.
Tamam.
Hmm, ama güzelmiş. Renkleri de güzel aslında.
O kaç beden?
kırk dört.
Bu ne ya?
Büyükleri mi kaldı acaba? Hiç buraya girmek aklımızda yoktu gerçekten değil mi abla?
Evet.
Birden gelişti.
Bu kaç?
Abla burası büyük beden. Bak bu da kırk iki.
Bunlar hep büyük.
Hmm, ama çok güzelmiş. Küçüğü yok mu ki? Bakalım.
Ama ciddi de çalıştı ben.
Burada bayağı güzel elbiseler var. Abla burası sanırım büyük canım. Ha, yo otuz sekiz var. Ama şey yok. Şuralara bakalım.
Çantalar yüz doksan dokuza mı düşmüş?
He he bekle. <laughs> Bana bak bekle. Al yüz doksan dokuz, dört yüz kırk dokuz, iki yüz kırk dokuz. Hiç yok yüz doksan dokuz. Hmm, o da güzel. Sana göre çıtı çıtı. Görüyor musun bak şimdi?
dört yüz bilmem kaç.
<laughs> Bakayım Allah'ını seversen.
dört yüz kırk dokuz.
Bir dört yüz bilmem kaç diyor. Ha. Biz elbiseye doymayanlar.
Ama bunları giyeyim istemem.
Hmm, bunlar rahat olmaz. Ay ne kadar küçük. Bele bak.
Bu ne? Şey elbise mi var? Aa, senin şeyinden elbise mi çıkmış?
Aa. Evet.
Yeşim bak onların şeyi de var.
Üstü mü? Yok ben öyle takım istemem ya. O kimon, kimon neydi kız?
Kimono, kimono.
Ha, ondan. Elbisesi de güzel ama. Ama şey, boğazdan.
Kimono. Kimono. Ay ne? Kimono muydu?
Hı hı, kime, kim, <laughs> kime ne? Benim aldığım kumaşı gibi.
Aynen.
Fiyatına bakacak şimdi.
Öyle işte.
üç yüz yirmi dokuz.
Mayolara bakalım mı, bikinilere?
Gel bakalım.
Şöyle. Şu denizden sonra giyilecekler var bak abla. Denizden sonra.
Bunlar
Hmm.
ne kadarmış?
Ne kadar? Söyle bakayım.
Aa, yüz kırk dokuz.
Hı hı.
İyi.
İyi tabii. Ne aldın?
Elbise. Elbiseye doyamadım.
Ablamı aşağıdaki şeye getirdim, Elsi'ye. Bir tane yüzde elli indirimli elbise aldı. Çok güzel. Fiyatı da uygun. Şimdi illa Addax'ta abla diyorum yürüyecek halim kalmadı. Tamam buraya da bakalım. Migros'a da bakalım gidelim diyor. Doymuyor bakın.
Dersin.
Bunlar Migros'ta yoktu. Bakın bugün şu bizim aldığımız yüz T L'den altmış T L'ye düşmüş.
doksan dokuz liraymış.
Şu yalnız bunlar farklı mı abla? Bakayım. Mavi çam kokulu. Ha, kokuları farklı o. Beyaz sirke, karbonat.
Bu beyaz sirke karbonat Okopilus.
Ne o? Kokulu.
Hı hı.
Allah Allah.
Hangisi daha güzel?
Bilmem. Yo, çam kokulu diyor. Bilemeyiz ki. Bakayım. Kokmaz ki. Ama sana bir şey söyleyeceğim. kırka aldık, bu altmış. Şimdi neredeyiz?
Mado.
Çay molası verdik. Aslında soğuk bir şeyler iç dedim ablama.
Hayır.
Çay istiyorum dedi. Şöyle güzel çayımızı içelim.
Demiyorum soğuk bir şeyler.
Bugün bu kaçıncı çayımız? Sen de zaten bir sürü içtik.
Vallahi ne bileyim, üç, kaç tane içtik şeyde sahilde?
<sighs> İkişer tane.
İkişer tane sahilde içtik.
Bu da büyük ama bak.
Büyük aynen. Bu sağ ol canım.
Hadi afiyet olsun.
Sabah da kaç tane içtik. Ay biz çayı seviyoruz canım ya.
Allah'tan şunlar var.
Biz çayı seven insanlarız. İsterse dışarıda elli derece sıcaklık olsun biz çay içeriz.
Hadi bakalım.
Ay çok merak ediyorum. Adana'ya gitsem ne yaparım acaba? <laughs> Çay içer mi? İçerim.
Aynısını söylüyor. Klimaların karşısındayız vallahi diyor. Dedim oraları iyi bilirim. Batman'da öyleydi ya. Buradan selam olsun Adana'ya, Batman'a, sıcak olan memleketlerimize, Antep'e, amin.
Evet. Sevgiler, selamlar. Allah yardımcıları olsun.
Sıcak oralar. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım.
Elimde ıslak mendilim. Bugün Topbaşı arabasıyla geldik. <laughs> Yani değişik yoldan geldik. Allah'ım taşımıyorlar herhalde. Evet. Allah yardım etsin. Aa yok, itfaiye. Ne olmuş ki burada? İtfaiye var. Allah Allah. Şurada bir şey var herhalde de. Bakın Kozlu Belediyesi itfaiyesi. Öyle eve gidelim. Dün dolma yapmıştım. Biber, patlıcan o var. Yanına bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Zaten karnımız tok, tıka basa tok. Köfte, Zonguldaklı olanlar, liman arkasında hiç yemeyenler. Efsane güzel, muhakkak yiyin. Bugün böyle keyifsizdim. Ablam beni bırakmadı. Öyle arkadaşlar.
Gidiyoruz şimdi evimize. Bir kahve içeriz balkonda. Bugünü bitiririz sizlerle. Aslında ablam çilek reçeli yapacakmış da ayaklarım çok ağrıdı. Gel dedi. Gitmem herhalde, bilmiyorum. Oo, gözüme gözüme. Şunu bir deneyeceğim hemen. Aslında ev süpürmedim bugün. Dün süpürmüştüm de. Tekrar göstereyim. Beyaz sirke, karbonat, mavi çam kokulu. Ama güzel kokuyor, bakalım. Şöyle. İlk önce bir kapıyı açayım arkadaşlar. Burayı açmadım. Sehpalara vurup da böyle rüzgar olur da kırar falan diye. Evet. Kuş sesleri en güzel. Bir kahve yapacağım kendime. Dediğim gibi ablam gel dedi. İlla yaparız beraber dedi. Aa, bu daha güzel sanki. Bazen diğeri iz bırakıyor. Hmm. Arabaya bir indim geldim de. Aklımdayken sileyim, size de göstereyim dedim. Fiyatı da iyiydi Migros'ta. Bunu da sileyim. Sanki öbürü de kalın ama bilmiyorum, bana mı şu an öyle geldi? Daha kalın gibi geldi. Neyse bakalım. Tozları alayım şipşak şunla. Ondan sonra bir kahve içeriz. Bugünün kapanışını yaparız Allah nasip ederse. Evet, şuracıkta kahvemi içeyim. Bir tane çikolata ve büyük su. Bugün ilk defa çarşıda yarım yarım bir litre su içtim. Ablam bile şaşırdı yani gerçekten. Ben normalde hiç su içmeden eve gelirim. Ya da böyle yarımı bitiremem. Ama bugün fazla içtim, iyi oldu. Bunu da bitirirsem, hatta iki tane böyle bitirirsem, hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Renkler biraz karışık olmuş ama. Şöyle kahvemden bir yudum alayım. Güzel olmuş. Evet, bugün özelden çok yazanlar oldu. Dönemedim. Yani çoğuna dönemedim. Biraz keyifsizdim. Fark etmişsinizdir. Sınav sonuçları açıklandı. Evet. Yarenciğim bununla ilgili çok konuşmamı istemiyor. O yüzden hani böyle ısrarla sormazsanız çok mutlu olurum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Hayal ettiği üniversiteler, e, olmadı, olmayacak gibi. Ama tercih yapacak mı? Ne yapacağız? Onu bilmiyorum. Evet, sıralaması çok çok kötü değil ama hayal ettikleri olmadı. Hani çocukların hep hayalleri var biliyorsunuz.
O çok üzüldü. O yüzden bugün ben de üzgündüm. Belli etmemeye çalışsam da. Hayırlısını diledim Rabbimden her zaman. İnşallah hayırlısı olur. Bakalım Allah nasip ederse haftaya babamız geliyor. Barış normalde Ağustos'ta gelecekti ama e, böyle hani bir şeyleri konuşmamız, tartmamız, biçmemiz lazım. O yüzden babası da gelecek. Ailece ona göre karar vereceğiz. Hepinizin anlayışına sığınıyorum. Yaren şu an hani bu konuyu çok konuşmak istemiyor ama dediğim gibi tercih yapacak mı, yapmayacak mı? Bunları ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım. Sadece hedefledikleri olmadı, onu söyleyeyim. O yüzden çok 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 üzüldüm ben. Sonra dedim ki vardır bunda da bir hayır. Allah büyük. Öyle arkadaşlar, burada da vedamı yapayım. Yarın sabah hastane işim var. Ee, ablama dedim sen gelme. Bana ultrason falan yazarlarsa sen ona göre dedim bana paralı ultrasona pazartesi günü randevu alırsın. Öyle güzel sonuçlar olsun. Allah can sağlığı versin. Her şeyin başı sağlık tabii ki. Hepinizi seviyorum. Yarın cuma, herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.